Hepinize merhabalar değerli dostlarımız. Mutfağımıza, evimize, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hepinize hayırlı akşamlar bu arada. Ben şaşırdım. <laughs> Biz gezmelerden geldik. Onda Elmas'la A yüz bire gittik. Leyla yenge'deydik bugün. Onun için ben de eve geçtik. Yemek hazırlayalım dedim. Elmas yok, yemezik.
Hayırlı akşamlar sevgili takipçilerimiz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler vallahi geziyor. Artık kış geldi.
İki gündür gezmedeyim ben hele de.
Serpil ablam e, patates atalım zobiye dedi. Ben de zahmet etme dedim ama
Yemek canımız istemiyor. Yo yo, Leyla yenge bize iyi baktı.
<laughs> Allah razı olsun. Her şeyi hazırlamışlar.
Ee, ellerine sağlık.
Bugün annemgildeydik. Cansu'nun şeysini de görebilirsiniz. Biz çekim yapmadık.
Evet.
O ev sahibi olduğu için.
Biz de evimize geldik. Yemek canımız istemiyor. Dolapta balık var. Mantar aldık, o duruyor poşette. Elmas'a pişirelim diyor.
Esra, benimki de duruyor.
Daha öylece duruyor. Yemek canımız istemiyor. Boş oturacağımız. Cansu'nun kanalında diyeyim ki ışılayacak mı bu? <laughs> Patateslerimizi yıkayalım, sobaya atalım da tuzuna bari yiyelim Astona'ya doğru.
Bir şeye gittik, markete gittik yine beraber. Dün ablam yağ aldı, bugün de çay aldı. Eve yavaş yavaş stokluk bağlım. Bir iki, bir iki.
Stoklayanlar da vardı, gördün mü?
Gördüm.
Çay, yağ götürenleri.
He.
Ya. Bir...
Stok olup da gerçekten stok değil yani. Ben espri milayetinde diyorum.
İşte. <laughs>
Evimizin ihtiyacı. Ben iki kilo aldım. Ablam da herhalde iki kilo aldı.
Aynen.
O da yine iki annem gider inşallah.
Ben iki tane çay aldım. Abi bir ıcık ortalık şeydene kadar harcayalım.
He.
Şöyle çamurlarını döktüm.
Bu topladığımız patates mi abla? Satın aldın mı?
He. Yo yo topladığımız. Satın aldığım yeri.
He.
Şurada içine atsın da. İyiceniz yıkayayım, ben kabuğunu ne de yiyorum bazen kuruyunca.
He, ben de çok severim.
He.
Bizim koyun patatesleri de sarı. İzleyicilerimiz diyor nasıl, biz de diyor şey, elma gibi şey gibi nasıl tadı da iyidir diyorlar.
He.
Esnaf tadı da iyi.
Şura şey mi ki bak hele.
O bazen oluyor öyle.
Herhalde bu topraktan mı?
Pişince de oluyor.
Kong diyorlar, kubur diyorlar kim ondan mı diyor.
Yo yo.
Ama kongdan değil bu bence, yok.
Hı hı. Alakası yok bence.
Şöyle tek tek şey diyeyim de şeysi kalmasın. Çamuru. Nasıl iyi oldu bak hele yıkayınca.
He. Ondan sonra ben eve gideceğim. Ablam gel bize gidelim de evde ne öğreneceksin dedi. Sabahleyin de ablam evlere süpürge tuttu. Ben de bir bulaşığı makineye çıkardım. Ama ne diyorum da ben yine.
Koydum.
Makineden bulaşık çıkardım. Geri yerine koydum. Oraları sildim, süpürdüm. Bir benzer derken. Bugün işte akşam ittik.
Baş.
Hatice teyzemizi de aldık. O da vardı. Onu geri evine yıktık.
yüz bire gideceğimizden haberimiz yoktu ki bizim. Sonradan karar verdik.
Aslında ben arabaya cam suyu almaya gittiydim.
<laughs>
<laughs>
Şöyle göstereyim. Ha. Ben de evimi dün gördüydüm değerli takipçilerimiz. Bugün de hiç süpürge de tutmadım.
Ablam bu arada evini güzelce temizlemiş. Zaten her zaman temiz. Çoluk çocuk olmadığı için de batmıyor. Şöyle bir yine de ben bir yüzeysel olarak gösteririm.
Ekmeğimin üstüne de sura örttüm değerli takipçilerimiz.
He, iyi yapmışsın.
Ekmeğimin üstünü geçen sene ekmeğim kırılıyordu, diğerken gidiyordu da örtemedim korkumdan. Şimdi aslında boylu boyunca örtsem şey der mi? Bu sefer de havasız kalır diye korkuyorum.
Her açmada kenarları kırılıyor.
Hep kırılıyor bu sefer de, aynen onun için üstünü.
Benimki de öyle oluyor ama ben pencere açık olduğu için
Bunlar biraz kızarır gibi olmuş. Şey tarlada, tarlada herhalde kaldığından mı olmuş?
güvermiş olsun, bir şey olmaz. He.
Şurayı da sileyim. Hı. Şimdi biz bunu götürüp sobamıza atalım. Nasıl olsa azıcık sonra biz yemezdik direkt onu yedik.
Soba da çok güzel yanıyor bu arada.
<laughs> Evet, gel.
Geliyor.
Sobamız iyi hızlı yanıyor. İbrahim de içeride. İbrahim ben sana yastık getireyim dur da baba. Onun yastıklarını koyacağım gayrı eskisi. <laughs>
Ablam kanepenin yaslanımı kıyamıyormuş koymaya arkadaşlar. <laughs>
Altı tane yastığı var halbuki onların.
Ama tamam da kanepe eskidikten sonra koltuğunu şeysini ne yapacaksın?
Onlar da seneye kullanacak.
Ha, adamın biri gibi san, şeye koysan da seneye lazım olur.
<laughs> Evet. Hı?
Sobası hazırmış. Yaktı hemen.
İşte.
Patatesini de attı. Daha ne olsun?
Bugün burayı da burayı da süpürmedim de.
Süpürmedi arkadaşlar.
Sadece e, e, götürüyor pasar.
Görüyorsunuz her yer pasak. Sakın kınamayın ablamın evini. Her yer pasak.
Ben İbrahim'e ben bir İbrahim'e şey getireyim.
Esbab.
Videomuzda birazdan devam edelim. Yastık getireyim değerli takipçilerimiz. Gerçekten sizler ne yapıyorsunuz? Biz iki gündür iyi geziyoruz. Biz gezemiyoruz diyorlar ya.
<laughs>
Bazen hani apartmanda şeydenler pek gezemiyorlarmış.
He he. Biz valla
Allah Allah sabır versin. Bizim burada korona yok. <laughs> Var da yok.
hiç oldu da olmadı gibi. Değil mi?
Arif abla diyor ben buraya gelince koronayı unuttum diyor.
Esnaf bak var aslında, herkes de yakalandı ama yine de yok gibi.
Var. Maske diyor yok diyor. Hani birbirine düğüne gittim baktım diyor. Bir tane benim takayım maskeyi diyor. Komşular demiş ki sen oraya gidelim maskeni takma o şeyde görüyor demişler.
Ama
Burada yok demiş o da.
<laughs> yazık.
<laughs> Ha.
Bu arada Arif abla da gitti. Ona da üzüldüm.
Bu arada hepinize sevgiler selamlar buradan.
Çok çok seviyorum o Arif ablayı da.
Arif ablaya da sevgiler selamlar.
He. Ben de çok seviyorum.
Yeri, yeri belli. Annene pek gitmem sen gidelim.
<laughs> İtiraf ediyorum de.
İtiraf ediyorum.
<laughs> İbrahim sen ne yaptın ya annem? İyisin. Şeker aldı annen sana, onu yiyorsun. Yoruldun herhalde. Sürekli yatıyorsun maşallah.
İçmeyecektik yine karar verdik az bir şey demlemeye. Gördüğünüz gibi soba delirdi. Kapıyı, kapıyı da açtık sıcak.
Çayda. Çayımız da sobada kaynadı.
Patatesimiz pişemedi niyeyse ama kızarmış yüzleri.
Hı hı.
Bak hele.
Şey yok mu yok?
Yumurta atmadıydık. Baba yiyecek miydin? Biz öyle tuzuna yiyelim diye.
He. Karnımız tok arkadaşlar bizim de. Yine de atıştırmalık he.
Tuzuna yiyeceğiz evet. Şöyle ben bir çayımızı demleyeyim. Oh.
Ben şöyle geçeyim.
Çaydanlık da yanmış. Daha yeni getirdim.
Soba iyi yanıyor.
Çayı taşıracağım. Acemileştim ben. Soba çok deli yanıyor. Az demliyorum içmezlik diye. Küçüğe demledim.
İyi yapmışsın. Zaten az demledim ya, çay nem pahalandı artık.
Aynen.
Nerede indirim varsa vallahi onu alacak.
Azıcık kapatsam mı ki sobayı?
Kapat kapat.
Pek çiğitti. Şöyle yarım dursun da. Ben şu şeyimizi tekrardan doldurayım mı?
Doldur.
Üstüne. Ben geliyorum. Patatesler inşallah gider pişer ben gelene kadar.
Tamam.
Evet değerli takipçilerimiz, ben oturdum. Gelin getirdik ayağımızı çaka çaka getirsin. <laughs>
Şeyde otobüsler devire devire de.
Ne?
<laughs>
Kaynatanımın dediği bir gün evvel gel gidelim dediydim ben sana diyor. Gelinir miymiş öyle?
He. He, o zaman da ben gelsem kendi gelin torba delin diyeceksiniz bana.
Benim işten haberim yok ki kayınbabam diyor öyle dedim diye.
O on yedi yaşındayım diye demek ki ca- cahil değil misin? Yine de düşüp gelmemişsin yanınıza.
Bizi yarına zahmet ettirme dedim diyor. Duydun mu dediğimi geçen?
He, duydum.
<laughs> Gel gidelim demiş.
Şaban emmim.
Ben yarın gelirim demişsin sen de.
He. <laughs> Haberim ne var mı bağlı işte öyle.
<laughs> Pişmiş mi?
Pişmiş.
Patateslerimiz de pişti bu arada. Ben ben nasıl yıkılıştım buraya misafirim.
Dur ben de öyle geçeyim. Çayı da getirin mi?
Getir.
Sonra üstüne mi içelim?
Üstüne içerik fark etmez.
He, patates yiyelim de.
Patatesimizi. Değerli takipçilerimiz, benim misafirim şey misafir. Hiçbir şey istemiyor şimdi. Daha bunu ben zorla attım bildiğiniz gibi.
Aman. Olsun.
Bugün misafirlik değil ya. Hani diller ya tokallaması güç olur diye.
Bizim karnımız tok vallahi. Biz bunu öyle zevkine.
He. Bir Vay bak hele.
Ablam attı, ben sevdiğimi biliyor. Sağ olsun.
Bir şey yapmadık zaten ama.
Patates. Dur annem.
Onlar da herhalde değerli takipçilerimize şey koyuyormuş kimisi. Böyle elektrik.
Ben sana soyayım, sen ye. Otur.
Elektrikliye.
Dökme, otur. Tamam sen öyle oturdun mu soğulur.
Lan İbrahim soyunmuyor lan. Elim yandı.
Kaşık getir de hadi kaşığına ye.
Ben getireyim dur. Dur dur ben getireyim.
Şey tatlı kaşığı var ya abla.
Var.
He.
Sana da getireyim mi?
Bana da getir, ben de ondan severim.
Tamam.
Ben bunu kaşığına yemeyi seviyorum tuz atıp. Çocuk gibi geliyor bazılarına ama ben öyle seviyorum canlar. Patatesi tok olsam da seviyorum ben. Çiğsiz ekmeksiz yiyorum. Çıtlık da öyle. Tok oğlum o çıtlığı yine yiyorum. Çıtlığın ikisi bir zaten patatesine çıtlık.
Yüksel abi gelmiş açıklığa koy.
He, bugün babam da ota gitmiş.
Ah.
Buldum diyor. İyi de bulmuş. Görmedik de.
Akşama kadar gelmedi. Biz görmedik onu.
He, biz bugün orada akşama kadar durduk.
Görmedik.
Şunu ye İbrahim, şu iyiymiş.
Tarlalarda biraz çıtlık kalmadı. Yüksel abi geçen de demiştim ki bu Yüksel abi yonsa çiğ treni sokuyor çıtlık.
<laughs>
Koca motoruna. Üf.
O herhal yer bulmuş ya değilse şeylerde yok gördüm ya. Boş arazilerde.
O yine aynen pancarların içinde var da onu şey buldu Allah bilir.
He he.
Işık nefes alsın yakacak ya değilse çok sıcak. Var mı daha orada?
Var.
Daha doludur.
Olan paket atmışsın. Hep mi yiyecek?
Karnımız tok da öyle eğlence gibi yiyor, iyi oluyor.
Patates toplaması ayrı bir zevkli, yemesi de bir ayrı.
Hmm.
Üfür değil, üfür.
Üfür oğlum. Ne yersen? Soğuk da gidiyor dişime, sıcak da bak.
Yaptır.
Ben dişimi çek diye gittim doktora, doldurayım diyor. Ben doldurtmam dedim. Geri kaçtım geldim.
Halam implant mı ne taktırmış da Kayseri'de. İyi diyor ama bilmem.
Hmm.
Parasını da sormadım.
İmplak iyi oluyor. Şey. Vidalı diş. Hani çakmalı diş diyor. Onun şeyin içine vidalayıyorlarmış.
He. Adını da tam bilmiyorum. Belki ona da yazarlar. Onun adı şu diye.
Yo yo implak işte o.
He.
Vidalayıyorlar içine şey oluyor, sıkı oluyor.
He.
Ama o çok pahalıymış. Nasıl yaptırayım ben onu?
Hmm. Ero'ya yaptırmış o. Ero'yla.
Onlar onlar yine şeydeler biliyor musun? Hani kendilerine göre şeyleri var.
He canım.
Biz şu anda bir şey yaptıramazdık.
Belki ondan sigortası bile ödeyiyordur.
Belki de bilmem he.
Bilemem. Sormadım yani o kadarını.
Bizim görümce de yaptırdı ya Arif abla.
O da mı yaptırdı? Hmm.
Kaç tane yaptırdı kız? Ta o zaman birer milyar yaptırmışmış.
Tamam.
Hı? Bir, bir tanesi.
Şimdi iyice pahalanmıştır. Şimdi her şey pahalandı.
Ben bir diğer diş çektirmeye gittim. Diyeyim de belki dedim de unuttum.
Anne tuz at.
Furkan'a doğum yaptığım sene dişim sızıladı. İki, iki tane ağzım.
Kızı çok al anne. He.
Doktora gittim, çekme o şey var diye. Ben bağırıyorum. İki tane şurada he şey veriyor bana hap.
İltihap mı var diyor.
Ben deliriyorum eve geldim mi? Eniştem beni geri götürdü Kulaş'ta o dişçi herhalde öldü mü rahmetli olduysa Allah rahmet eylesin. O dişçi beni kurtardı.
Şuurt mu?
He.
He.
Dedim ki ben ölüyorum. Ben şeye gitmeyeceğim hastaneye, çekmiyorlar dedim. Gittik dişçiye, bir sıra var.
He.
Kulaş'ta o resimcinin yanındaydı. Sıraya girdim, ondan sonra doktorun oraya girdim. Şey etti, bana bir iğne yaptı. Dışarıda bekle dedi. Uyuşunca alacağım dedi.
He.
Orada adamlara bakıyorum, herkes kimi dişinden tutuyor. Bir, bir tane yaşlı amcaya da güldüm ben. Senin çık sonra görün dedi bana. Dedi ki diş, amca dişin uyuştu mu dedi. Yavrum benim dişim uyuşmadı. Burnu mu uyuştu dedi. <laughs> Bunu mu koparacaklar dedim. Ben de güldüm orada. Sen ince gülen sonra sen görün dedi bana. Hani sen de çektireceksin dedi. Burnu mu uçtu dedi. İyisin ha.
Yazık.
Ya dişim uyuşmadı diyor. Ama benim şu, şu ağzımı eniştene çıkınca diyorum ki lan benim ağzım duruyor mu diyorum.
Dişçinin oraya oturdum. Dişimi çektin mi diyorum, hissetmemişsin demek ki.
Morfin çok değişik. İnsan ağzı gidiyor gibi oluyor.
He, iki tarafa şöyle bir salladığını biliyorum, diş çıkmış, yok çekmedim diyor. İyi bir dişçiymiş, beni kurtardı, iki tane ağzımı çekti.
He. Babam kimdi?
Ya değilse şeyde kalıyordum ya. Geçen de gittim yine o devlet hastanesine.
Bunun altına gir de dökülmesin.
Yok mu ki şöyle şöyle yapsam?
Bunun altına gir.
Dolgu dolduracak. Ben size bir dilim doldurttum da bavuru bavuru geri diş çektirmeye gittim. Ben doldurtmayacağım. Çek dedim, çekmem, diş dedi sağlam dedi. Sağlam değil ki bak, soğuk da gidiyor sıcak da.
He.
Kaçtım gitmedim. Çok şu nohutlardan ne gözüm kalıyor, yedim mi ben ölüyorum.
Kavgada mı?
Yiyemeyim he nohut kavurgasında.
Babam dişini de çekmişmiş o işte. Onun adama, şey, adamın hafif kolu sakatmış.
Hı hı.
Ama iyi doktordu dirdi babam, Yüksel babam.
Çok iyi doktordu. Hiç gitmedi.
He, öyle dirdi.
Beni hiç acı çekmedim orada dişim çekilirken.
Kabuğunu da yiyorum arkadaşlar ben.
Çok güzel yıkadım. Çamur ne yok.
Hmm.
Ben de kabuklu yerim. Bazen kurudu mu?
Böyle tatlı oluyor.
Su mu istiyor?
Hak dedikçe ekmek, hıh dedikçe su.
Çocuklar öyle olur.
Neymiş?
Ben Furkan'a hortumda kaçıyordum.
Ekmek. Su.
İbrahim, Furkan abine var ya hiç durmadan su içer, sana su getiremiyorum dedim. Hortumu takayım.
<laughs>
Canın istediğinde ucuna bilge takalım dedi.
Furkan dayısına çekmiş. Serkan da öyle ya, Furkan'ın başına sürahi getirmece oturmaz.
Ne nasıl? Nasıl su içer nasıl?
Bakın ben de.
O da babasına çekmiş.
Hepimiz öyle. Ben de oturmam. Yeni gelin geldim. Kaynanam gel yani kayınvalidem gel hiç su getirmiyorlar kahvaltı yani. Be He ben, onlar içmezmiş.
Boğazına dursa ölürdü.
Ben buldum geldim sürahine, ondan sonra onlar da alıştılar. Dedi ki eniştem biz su içmezdik. <laughs>
<laughs> Esra kız gülüyorum vallahi, niye gülüyorum? Çünkü ben de, bana da Serkan alıştırdı. Ben de çok su getirmezdim.
He. Su getirmezlermiş onlar.
He.
Çay içiyorlar güya boğazlarına durma. Biz de alışkınlık babamdan.
He.
Getirdim ondan sonra bir ay getirince iki ay baktım onlar da bulup gelmeye başladılar ondan sonra. <laughs> Ben alıştırdıydım suya.
He.
Değişik oluyor insan.
Aynen.
Kendi huylarını unutuyor, gittiğin yerde tekrardan şey belliyor. Ben unutmadım ki huyumu, babamın suyunu.
He.
Ayranla patatesi yediniz mi? İçinde alın bak, bunun içinde var. Değil mi anne?
Ha bak size diyor değerli takipçilerimiz.
Hı, ye kuzum ye.
Patatesi yediniz mi içini de alın diyor.
İbrahim yedi mi ben de yiyorum. Bu ara ben pek yemeğim diyorum,
Al.
Bak
duramıyorum arkadaşlar. İyice kilo aldım.
Vallahi biz
Siz de
Bak anne.
sizlerin
farkındasınız zaten.
Anne. Bak şurada patates var ama şurada yok.
sizlerin gözünün önünde yiyor da yine de hakkınızı helal edin bize vallahi.
Var.
Hani sobası olan oluyor, olmayan oluyor.
Bak anne başka patates.
Sevgili takipçilerimiz, şey, elektrikli fırına attınız mı o da aynı oluyormuş.
O da ya atıyorlarmış saate kimse.
Hmm.
Bu sene her şeye zam gelecek patatesten belliydi.
Her sene ucuz olurdu. Bu sene patates zam şampiyonu.
Esnaf bu başlattı.
Hı hı.
Açılışı bu yaptı. Patates bu sene pahalı olacakmış dediler. Sonra her şeye zam geldi.
Ne? Kaçın hadi.
Tamam oğlum çok, çok tuzlu yiyorsun.
Kapat.
Her taraf tuz.
Hmm.
Yine de öyle iyi gidiyor bak. Karnımız tok da eğlence olarak.
He. Şeyin Ergül'ün dediği yiye yiye karnımıza iyilik bildiremedik.
Bilmiyor. Ne yersen kabul ediyor.
Esnaf. Öğlene kadar böyle.
Hatta sabahına kalktığın ilk işin mesela ortalığı toplanan çay.
He. Sonra cana geliyorsun onu yedin.
Bir tane Ramazan ayında mide kendini dinlenmeye alıyormuş.
Sonra
O, yok sonra yoruluyor işte bir sene boyunca.
yazık.
O da iyi ki hani Rabbimizin emri de yani tutuyor. Tutmayanlar da vardır, hasta olanlar da.
He. O da çok güzel ya.
Hmm,
Bereketiyle geliyor.
Ne?
aynen.
Kabuğunu sever ki.
Mesela ne pişireceğim diye düşünüyorsun. Sonra vallahi bir ay ne, ne yiyeceğim diye şaşırıyorsun.
Karbonatlarım. Bunun kabuğunda sağlığı var. İçinde sağlığı yok bunun.
<laughs> İbrahim bak içinde sağlığı yok kabuğunda diyor.
He kuzum. Sen ye.
yüz birde gördün mü patatesi? Ben ilk defa gördüm. O neydi?
Ne?
Patatesi.
He.
Öyle uzun.
Kırmızı patates diyordu. Okudum da şimdi ne için ne için ya o yaradığını yazmıyor.
Tatlı patates mi? Tatlı patates yazıyor.
Baktım hazırlanışına da.
İki tane uzun bir şey var patatesmiş. Bu neymiş diye. Ben de yer alması zannettim.
Değil.
Değilmiş. Benim ben hiçbir tane görmediydim öyle patatesi.
Öyle kel paket severim ben.
Gayrı şeyine yiyemeyecek köfteneyi. Bu gidişine. Göz kırk liraya çıkmış. Amanı. Keşke yirmi iki yirmi üç gördüğümde alsaydım ki. <laughs> Ben gidene kadar her şey değişmiş.
Kadın ellerim dolu diye yağ almamış diyor Cansu.
Hı.
Sonra bu hafta geldim kaç katı olmuş diye söylemiş.
Keşke alsaydım diye şey diyormuş o da.
He.
Hayırlısı. Rabbim sonumuzu inşallah hayır der. Bilmiyorum.
Amin.
Vallahi hepimizin. Nasıl olsa deldiği boğazı.
Bugün de akşam oldu. Bugün de ömrümüzden bir gün gitti. Her gün bir gün gidiyor.
O akşam ne değil bizim ömrümüz.
Vallahi dünya çok küçük.
Ha.
Ölümlü dünya. Bir ittiğin iyilik kalıyor, bir de kötülük.
Aynen.
Vallahi.
Bir de insanoğlu kuş misali. Biz biraz önce Gülpınar'daydık. Şimdi buradayız. Uçtuk geldik gibi.
Aynen. Ben de aynen demeye başladım hep. Bir bakıyorum diye esas da şeydeydik. Hiç kullanmazdım da şu aralar ben de kullanıyorum.
<laughs>
Ben de kullanıyorum.
Sen de mi kullanıyorsun?
Geri de kendin de farkına varıyorsun iyi.
İbrahim'e bak hele ben de kullanıyorum diyor.
Şimdi nerede sayıyorlar elmasın paketini kaç yedi diye. Ama patatesler küçük arkadaşlar vallahi saymayın.
Ben de yedim. Üç tane mi yedim ne? Yedim.
Ben iki tane yiyeceğim.
Yiyelim diye attık. Bu kaldı mı tımsır.
Araba yapmam iki tane yedim.
İyi iyi.
Sana onu soyayım iyi, bu çok güzelmiş.
Afiyet olsun iyi.
Ne? Ne oğlum?
Hangisi?
Taksi şaşırtıyor.
Oğlum dışarıda düğün neyim var şey atıyorlardır.
Havai fişek. Hasan.
Şu tarafta yakın.
Hasan düğün çalıyor.
Dışarıda hem yağmur yağıyor.
Yo demiyorum, şunu diyor.
İşte havai fişek patlatıyorlar.
O yakında ya patlıyor arka arkaya.
Bu yana gidelim.
Hasan'la Ayhan düğünde.
Ben de gideyim.
Hayır.
Yağmur yağıyor ne öreceğim?
Gideceğim.
Bebekler korkar.
Ha.
Sen abin gibi büyü, o zaman git dayının yanına.
Bana deme.
Sen tek başına nasıl gideceksin ki düğüne?
Sensin bebek. Kartları bir bağlayamadıydın, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Niye mi? Nasılmış?
Al. Ben kabuklu severim.
Ben yalnız bunu zaten yiyemem. Kalabalıkta yine bir patatesini.
He.
Yalnız atıp da ne yapayım ben bunları?
Ben bazen sobaya atıyorum kahvaltıya bir iki.
Hı.
Bu ara çok kızartmaya başladım. Serkan akşamdan emiri veriyor. Canım patates istiyor.
Patates diyor ya.
Getir.
Oğlan dayıya çeker.
Yemiyor mu?
Diller ya esas öyle. Furkan da öyle. Bir gün atladım patates ne zaman geliyordu?
Geçen sene o kadar pişirdim arkadaşlar. Patates de çoğdu biliyor musun? O da çok olunca ister istemez çürüyor, kalıyor. Ya bu kakışlarını bir görsen. YouTube'da bir ayrı kakış kakıyor. Serkan bir ayrı kakış. YouTube'dalar her gün mü paket yersiniz diye kakış kakıyor. Serkan da hiç paket pişirmiyor diye kakış kakıyor.
Ben?
Vallahi bak.
Beni patates pişirme diyor.
Kaldır paket, indir paket diyorlar. Hiç mi bir şeyiniz yok başka diyorlar.
Bak.
Serkan da hiç pişirmiyor diye
Vallahi
Ben de
dövüşüyor.
her şeyimiz Allah'a şükür her şeyden her şeyden var.
kaldırma patates kaldırır patates.
Hepimizin. Onların da bizim de. Patates de yiyor. Yeri geliyor et yiyor, yeri geliyor patates yiyor.
Yeri geliyor ot diyor.
Ya, tabii çıtlık yiyor. Çıtlığı ben yiyemiyorum bir tane.
Otun, otumuzun bile lafını ettiler, etsinler. Keşke olsa da yesek vallahi yok.
Hmm.
Pancarlar bitti mi otun işi bitiyor. Bir tane çekecek koparacak bir şey yok tarlalarda.
He. Onun, onun tadı bir başka. Onu bilenler bilir. Onun hayali ne et ne de süt. Ne de yemek.
Bambaşka bir tadı var onun. Şunlar bile yiyor. Yara alıştığından küçükler.
Alıştı da ondan.
Akşam balık pişene kadar ıcık düründüm. Bu da geldi usul usul. Ayhan da geldi usul usul. Tatlısından dürdüyor.
Ayhan anneme bir şey dürmüşmüş sizin ekmekte. Sen haberin yok. Ne iş o yediğiniz? Kangal mı?
He.
<laughs> Abi dürüm dürmüştü.
Onu ben de severim.
Ta kaç sene önce annenin ekmeğinde.
He.
Siz dürünürsünüz ya.
Kangal ben de severim.
He.
Al babaanne şunu yedi. <laughs> Dürüme bir görsen ayağıma düşse kırar diyor.
Yememiş mi?
Bilmem ki galiba bir kangal dürmüş dedi. Soyuyorsunuz ya filiz gibi.
Dur içelim.
Ayhan da seviyor onu.
Ben severim. Ben cıvıklasını seviyorum. Kıtır kıtır oluyor be.
Bak.
Serkan bile bunu affedersin eşekler yer diyordu.
Kendi yiyor deyince.
Vallahi şimdi bizden önce oturuyor.
Biz onu pek yemezdik, ben bilmiyorum.
Demirciköy'de bunu eşekler yer, biz yemezik diyordu. Gulaş da bilmez.
Şey, şurada bizim hani yakında komşu var ya.
Bir Gülpınar bilir. He.
Havana bir gün şuralardan dişiyor, bu ne ki diyorum ben.
O da şey Gülpınarlı ya.
İşte o da bunlardan topluyormuş. O da yiyor demek ki.
He.
Biz bilmezdik.
Onu herkes bilmez. Ne Kızılkaya bilir, ne Gulaş bilir, ne Demirci bilir. Sadece Gülpınar kasabası bilir.
Aynen. Yine dedim.
<laughs> Git kız beni güldürme.
Size özgü o. Bugün benim şeyim tuttu. Takıntı oldu herhalde.
Çay getir de bir de çay. <laughs> Bir de çayımızı içelim.
Kendi şeyime de güldüm.
Sobanın üstünde.
Değerli takipçilerimiz, esas ben böyle hiç fazla bir demezdim. Bugün niye böyle oldu? Ben bant mıyım, sarıyor mu yoksa?
Yine de kendim de dikkati çekiyor da benim de o gülesim tuttu.
He. Bunun da bana bile kireçlenmiş, görüyor musun? Buna da şey dokuyayım ben de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gördün mü? Bundan kiş çıkıyor. Çaydanlığım iyi de.
He olsun. Bu biliyor da sen tek kişi olduğunu ondan uzak diyor.
Yavrum çocuk canlı akıtmıyor. Bir saatte bir bardak dolduruyor. Buna ben bir şey dokuyayım. Bu da bozuldu.
E, sularımız çok kötü.
Yine bağlanacak da şey, eskiden şey diyorlar. O da kireçliymiş.
Öyle mi?
Hmm. Bak hele bir şeyimize. Milletin havasını ağrıtıp durmayayım aynen diye takıntı yaptım bugün. <laughs> Evet değerli takipçilerimiz, dilim de sürçtü, konuşamayacağım. İyice ben saçmalamaya başladım. Neyse, hepinize hayırlı akşamlar dileriz. Kanalımızda kalın. Yorumlarınızı, desteklerinizi esirgemeyin. Allah razı olsun sizlerden, teşekkür ederiz. Hepinize hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Yorumlarınızı bekliyoruz canlar. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hepinize hayırlı akşamlar.
Bay bay ya İbrahim Efe.
Bay bay.
Bay bay.